Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve enihkum beynehum bima enzelallah ve la tettebi'u ehvâehum. Vahdharhum en yeftinûke an ba'd ma enzelallahu ileyk. Fe in tevellev fe'lem ennema yuridullahu en yusibahum bi ba'd zunubihim ve inne kethiran minen nasi lefasiqun. Efe hukmel cahiliyeti yebğun ve men ahsenu minallahi hukmen liqavmin yuqinun. Sadakallahul azim. Aziz müminler, dün okuduğumuz ayeti kerime ile bugün okuduğumuz ayeti kerime arasında dikkat çeken bir bağlantı var. Rabbimiz dün okuduğumuz ayeti kerimede onlara Kur'an'la hükmet, onların aralarına, yani Hristiyanların, Yahudilerin, Müslümanların herhangi bir sorunları çıktığında hakem olarak Kur'an'ı hakem tayin et, sakın onların hevalarına uyma diyerek bizi ikaz etmiş, uyarmıştı. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ عَمَّا جَاءَكَ مِنَ الْحَقِّ. Sana bu hakikat geldikten sonra, yani Kur'an geldikten sonra, doğru terazi sana geldikten sonra gidip de diyor yanlış terazilerle tartma. Bugün okuduğumuz ayeti kerimede yine Rabbimiz وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ buyuruyor. Hevalarına uyma, kimsenin arzusuna göre olma diyor Rabbimiz. Hani bizim meşhur bir sözümüz vardı ya, el ne der diye yaşamak. Ellere göre, başkalarına göre kendimizi şekillendirmek, hayatımıza çeki düzen vermek. Ya böyle giyinirsem konu komşu şimdi güler, laf eder, ne bu hal der. Böyle yaparsam dost arkadaş benden uzaklaşır. Böyle alırsam, böyle satarsam piyasada yer edinemem, kimse gelip de malıma talip olmaz. Köy yerinde bana cemaatimden birisinin söylediğini söyleyeyim. 5 vakit namaz kılıyor, oğlunu everecek. Tabii konuşuyoruz beraber, oturup konuşup duruyoruz, düğün günü belli. Dedim herhalde çalgılı olmayacak düğün değil mi dedim. Hocam dedi çalgılı yapacağım. Niye abi dedim. Kimse gelmez ki dedi. Bakın el ne de böyle bir şey. Allah razı olmaz diyemiyoruz. Ellerin gönlü olsun istiyoruz. İşte Rabbimiz onu haber veriyor. Sakın diyor kimsenin keyfine göre hareket etme.
Kimsenin istediğine, arzusuna göre diyor adım atma. Hayatına çeki düzen verirken elleri düşünerek yapma bu işi diyor. Sen Allah'ın kulusun. Seni Allah yarattı. Senin üzerinde en çok hakkı olan O'dur. Ki sen de zaten Müslüman olmuşsun. Ya Rabbi ne dersen yapacağım demişsin. Müslüman budur. Sonra dönüp de diyor Allah'ın kitabının dışında bir hayatı hayat olarak yaşama. Ve nihkum beynehum bimâ enzelallah. Aranızda diyor Rabbimiz Allah olsun. Aziz müminler bakınız. Biz Müslümanlar olarak çok ihtilaf ediyoruz değil mi? Çok konuda anlaşamıyoruz. Birbirimize hep zıt durumdayız. Birimizin doğru dediğine diğeri yanlış diyor. Birimizin iyi dediğine diğeri kötü diyor. Neden bu böyle oluyor? Aramızda Allahu Teala olmadığı için. Ben kendime göre düşünüyorum. Allahu Teala'nın istediği gibi değil. Benim Müslüman kardeşim de kendine göre düşünüyor. O da Allahu Teala'nın istediğine göre değil. O zaman onun kendine göresiyle benim kendime görem ne oluyor? Uyuşmuyor, tutmuyor. Normal bu çünkü. Oysa ki Rabbimiz aranızda diyor ben olayım. Yani sen de ey Müslüman Allah'ın istediği gibi düşün. Diğer Müslüman da Allah'ın istediği gibi düşünsün. O zaman diyor ihtilaf olmaz, tartışma olmaz, çekişme olmaz. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ. İşte dün tekrar ettiği cümleyi Rabbimiz bir daha zikrediyor. Sakın ha kimsenin hevasına göre konuşma. Kimsenin arzusuna, isteğine göre yaşama. وَاحْذَرْهُمْ. Sakın diyor Allahu Teala, dikkatli ol, onlardan sakın. Demek ki aziz müminler, وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ dediğinde yetmiyor bakınız. Yetmiyor bu. Rabbimiz bir de وَاحْذَرْهُمْ diyerek bu işi katlayarak bizim dikkatimizi çekiyor. Onlara karşı sakın diyor Rabbimiz. Temkinli ol, tedbirli ol. Daha önce söylemiştim. Bir iş yerine müdür olarak yeni giren özel bir şirket. Müdür kimdir? Üst seviye birisidir. Sıradan bir işçi değil. Müdür olarak giren bir kişinin söylediği bu. Müdür olarak girince tabii ki söz hakkı var. Topluyor çalışanları, onlarla görüşme yapıyor, konuşuyor, toplantı yapıyor, gidişatı öğreniyor. O şirketin işleyişini anlamaya, çözmeye çalışıyor. Tabii ki kendisi sağlam bir Müslüman olduğu için orada çalışanlardan bir bayanın normalin üzerinde açık giyindiğini görünce böyle bayana toplantıdan sonra diyor ki, bacım niye bu kadar çok açık giyiniyorsun?
Diyor ki benim böyle giyinmemi buradakiler istiyor. Bakın aziz müminler. Şimdi başı açık bizde nedir? Normal oldu artık değil mi? Ama aşırı açık giyinmek bu normal olmaz hiçbir zaman. Dolayısıyla bakın işte buradaki vahdârhum o. Dikkat et diyor seni. Onlar diyor seni yoldan çıkarmak için uğraşacaklar. Rabbimiz bir de bu ayetin iniş sebebi var aziz müminler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'deyken Yahudiler gelip diyorlar ki hem de Yahudilerin alimleri, ey Muhammed diyorlar sallallahu aleyhi ve sellem, biz sana bir dava konusu getireceğiz. Sen bizim o davamızı lehimize sonuçlandıracaksın. Küçücük bir dava yani. Sen bizim lehimize sonuçlandıracaksın o davayı. Biz de diyor alimler olarak Müslüman olacağız. Biz Müslüman olduğumuz için de bizim kabilemizin diğer mensupları da Müslüman olacak. Yani sen çok kazanacaksın. Ama şartımız şu. Bu davayı bizim lehimize sonuçlandır. Yahudilerin kendi aralarındaki bir husumetten ortaya çıkmış dava. O zaman Allahu Teala bu ayeti indiriyor. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dikkatli ol. Kar edeceksen de zarar edeceksen de. Ya eyyühellezine amenu diyerek başladığı ayeti kerimesinde Rabbimiz uzunca bir ayet. Kısttan bahsediyor Rabbimiz adaletten. Velev ki diyor. Velev ala enfusikum evil valideyni vel akrabin. Sizin kendi aleyhinize de olsa, annenizin babanızın aleyhine de, akrabalarınızın aleyhine de olsa diyor, haktan şaşmayın. Kar edeceğim, zarar edeceğim, yaşayacağım, öleceğim. İşte arkadaşımın hatırı için söyledim bu yalanı. Eşimin, dostumun hatırı için girdim bu işe gibi Rabbimiz diyor ki ne olursa olsun sakın haktan, doğruluktan, dürüstlükten ayrılma. Edepten, ahlaktan ayrılma ey Müslüman. Çünkü aziz müminler, Müslüman demek teslim olan demektir. Bakın teslim olmak ne demektir? Ne dersen odur Allah'ım demektir. Yoksa kısmi bir teslim olmak Müslümanlık değildir. Ya Rabbi tamam ama bazı isteklerini de yerine getirmem ona göre. Bu teslim olmak değil ki, bu şartlı teslim olmaktır. Ki Rabbimiz de o şartlı teslim olmayı kabul etmiyor. Devam ediyor. En yeftinûke an ba'dı mâ enzelallahu ileyk. Allah'ın sana indirdiklerinden belli bir kısmını diyor senden çiğnemeni isteyecekler. Bakın aziz müminler, Kur'an'ın tamamını değil, Allah-u Teala'nın ayetlerinin tamamını inkar et demiyorlar.
Allah'ın sana indirdiğinden çok az bir kısmını senin görmemezlikten gelmeni isteyecekler. Bu kadarcıktan bir şey olmaz diyecekler. Küçücük bir kısmını senin tatbik etmemen isteyecekler. Şimdi biz bu ayetle ilgili yine daha önce işlediğimiz ayetlerden bir örnek vermiştik. Bir Müslüman düşünün aziz müminler. Kur'an'ın 6235 ayetini kabul etse geriye bir ayet kalıyor değil mi? 6236 ayetten sadece bir tanesini reddetse olmaz ya Rabbi, bu bana uymaz, bu çağda bu ayet yaşanmaz dese ne olur? Ya dinden çıkar. Bakın 6235'ini kabul ediyor. Yani %99'unu kabul ediyor. %1'ini olmaz deyip reddediyor. Allahu Teala da sen bilirsin deyip defteri kapatıyor. İşte Yahudilerin oyunu böyle bir şey. Küçücük bir şeyden yol aramaya çalışıyorlar ki kaleyi tarumar etsinler. Küçücük bir iğne deliği gibi bir yer açıp oradan girsinler de bizi mahvetsinler. Rabbimiz diyor ki sakın ha Müslüman, küçücük de olsa taviz verme şeytana. Az da olsa diyor düşmanına benzemeye çalışma. Bilge Kral Aliye İzzet Begoviç merhum ne diyordu aziz müminler? Savaş ne zaman kaybedilirmiş? Düşmana benzediğinde diyor o zaman kaybedersin savaşı. Düşmana diyor benzedin mi savaşı kaybettin demektir. Ve bizim için çok meşhur bir tabir var değil mi? Eskiden çanak antenler çok meşhurdu. Şimdiki gençlik bilmez onları. Ve derlerdi ki bizim büyüklerimiz Yunan, İngiliz, o işte vahşi batı Çanakkale'de giremedi vatana ama diyorlar çanak antenlerle girdi evlerimize. Dolayısıyla bakın iğne deliği kadar bir taviz verdiğimizde şeytana ya da düşmana o girer ve içerisini çürütür aziz müminler. Rabbimiz sakın ha diyor bu kadar dahi taviz verme. فَاِنْ تَوَلَّوْا فَاعْلَمْ اَنَّمَا يُرِيدُ اللّٰهُ اَنْ يُصِيبَهُمْ بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ. Onlar eğer sen taviz vermeyince yüz çevirir çeker giderlerse diyor bil ki Allah onlara cezalarını verecektir. Şimdi bakıyoruz Yahudi Allah cezalarını veriyor mu? Vermiyor değil mi? Demek ki biz taviz veriyoruz. Biz sağlam dursak, biz Yahudi'ye geçit vermesek o zaman Allahü Teala onlara hak ettiği cezayı verecektir. Onu diyor Rabbimiz.
Ve inne kethiren minen nasi lefâsikûn. Muhakkak ki, muhakkak ki insanların çoğu fasıktır diyor Rabbimiz. Fasık neydi aziz müminler? Yoldan çıkmış, dinden uzaklaşmış insan demektir. İnsanların çoğu diyor Rabbimiz. O zaman azdan olmaya çalışmak lazım aziz müminler. Efe hukmel cahiliyeti yebğun ve men ahsenu minallahi hukmen li kavmin yuqinun. <clears throat> Siz diyor cahillerin hükmüyle mi hükmetmek istiyorsunuz? Allah'ın hükmünden daha iyi bir hüküm mü arıyorsunuz? Ve men ahsenu hukmen li kavmin yuqinun. Aklı olana Allah'ın hükmünden daha kaliteli bir hüküm olabilir mi? Ondan daha iyi hakim olabilir mi diyor Rabbimiz. Siz cahiliyeyi mi arıyorsunuz? Cahiliye döneminde neydi aziz müminler? İnsanların astığı astık, kestiği kestikti değil mi? Kanun, kural hiçbir şey yoktu. Güçlü olan her şeyi yapabiliyordu cahiliye döneminde. İnsanın onuru diye bir şey de yoktu. Bugün geldiğimiz noktaya bakıyoruz. Aradan 1400 yıl geçmesine rağmen demek ki özlem duyuyoruz o günlere. Rabbimiz diyor ki Kur'an'a sarılın, Allah'a güvenin, Allah'a dayanın ki diyor en güzele nail olasınız. Rabbim bizleri Kur'an'ın yolundan ayırmasın. Rabbim bizleri Allah'a güvenenlerden eylesin. Rabbim bizleri Allah'ın açtığı yolda yürüyenlerden eylesin. Yüce Allah bizi vahşi batıya özenmekten muhafaza eylesin. Onların çer çöp olan, onların necaset kokan o pis hayatlarını hayat olarak alıp yaşamaktan bizleri de evlatlarımızı da muhafaza eylesin. Tertemiz, nezih bir imani hayatı, o şuuru yaşamayı, yaşatmayı, sokağımızda, caddemizde, hayatımızda görmeyi nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.